Merhaba, ben Mikail. Infotron'da eklemeli imalat mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere ilk ve tek Platinum partneri olduğumuz Stratasys tarafından geliştirilmiş, sınıfının en iyi reçineli makinelerinden biri olan Origin One'ı anlatacağım. Biliyorsunuz ki 3 boyutlu yazıcılar sektörde ciddi rekabet avantajları sağlamakta. Bu avantajlar sayesinde teknolojiye olan yatırımlar da ciddi derecede artmaktadır. Yanımda gördüğünüz makine Stratasys tarafından programlanabilir fotopolimerizasyon ismi verilen, temelinde 4K çözünürlüğünde bir ekranın tüm piksellerinin bilgisayar tabanlı kontrolüyle çalışan yüksek teknoloji bir cihazdır. Bu teknolojiyle beraber yüksek hacimli üretimleri tekrarlanabilir ve tutarlı bir şekilde endüstriyel sınıf malzemelerle üretebilirsiniz. Stratasys Origin One'ın sınıfının en iyi makinesi olmasını sağlayan özellikler nelerdir? Birazcık da bunlara bakalım. En büyük özelliği çok hızlı bir makine olmasıdır. Programlanabilir fotopolimerizasyon özelliğiyle beraber her bir katmanı saniyeler içerisinde kürleyebilir. Bunun yanında makinenin içerisinde dahili olarak bulunan 20'den fazla farklı sensörle birlikte baskılarınızın canlı olarak analizlerini takip edebilirsiniz ve buna göre parçalarınızı optimize edebilirsiniz. Hem makine arayüzü hem de az adette hareketli parça kullanmasından dolayı kullanımı oldukça kolaydır. Bu noktada makinenin ölçülerine bakacak olursak 192, 108 ve 370 mm'lik çok geniş bir iç hacme sahiptir. Bununla beraber çok yüksek adetlerde üretimlere ulaşabilirsiniz. Yüksek teknoloji 4K çözünürlükte bir ekran sayesinde 25 mikron katman kalınlığında baskılar alabilirsiniz. Bu size plastik enjeksiyon kalitesinde baskıları izotropik olarak sağlar. Öte yandan Origin One çok geniş malzeme yelpazesine sahiptir. Stratasys lider malzeme üreticileri BASF, Henkel ve Covestro gibi firmalarla Origin One için her sektöre özel geniş malzemeler üretmektedir. 300 derecenin üzerinde çalışabilen, FSD sertifikası olan, yüksek mukavemete sahip, yüksek çarpma direncini karşılayabilen özel malzemeler bulunmaktadır. Ve bu malzemeler gün geçtikçe hızla artmaktadır. Tüm bu özelliklerle beraber aslında Origin One yüksek hacimlerde üretimler yapabileceğiniz, kullanımı kolay, ofis ortamında dahi çalışabilecek bir makinedir. Bugün sizlere Origin One'ı anlatmaya çalıştım. Daha detaylı bilgiler için internet sitemize veya bizlere ulaşabilirsiniz.